Mutluluğun geniş kapılarında hayatın sürgüleri var. Daracık ömrümüzde geniş sıkıntılar. Usul gülüşlerimizde hüzün lekeleri. Küçük ayrıntılara yöneldik nicedir. İçe dönük, duygulu, karamsar. İki yüzümüz vardı, iki güzelliğimiz, umut ve sevgi, kırmadan aynaları. Alın kırışığımızda aynı suçun izi var. Yalnızlık biricik benzerliğimiz oldu. Payımıza düşen o yanlış ilişkilerden. Herkese acısı kadar. Ne konuşmalarımızda bir tat, ne susmalarımızda bir hikmet. Hep aynı boşluğa açıldı dar kapılar. Olur olmaz şeylerden alınır, kırar olduk. Zamana benzedik iyice. Çekilmesi zor. Aynaların ardında aynı kirin pası var.